Sabah suyundayız. Başladık. Gudubet Doğukan Bey yanımızda olmasına rağmen balık alabiliyoruz hala.
Azaldım gibi abi.
Burası alıyor.
Yok. Aldım mı? Çekeceğim.
Toplasana hepsini komple. Bakalım bir.
Ha.
Başaramadı.
Başaramadım abi.
Sen de orayı göster. <laughs> Kralı göster.
Bunu şey yaparız ya. Giriş ekranda <laughs> başlangıç olarak koyarız.
Canlılar.
Canlılarımızı da gösterelim. Şuradan inceden şöyle bakalım. Evet. Tralimiz, sardalyalarımız. Çok güzel. Yemlik balıklarımız var. Dönüyoruz. Burada çok güzel sübye kalamalarımız var.
Sübye kalamar.
Orijinal olta balığı. Aşağısı şu an yıkılıyor. Siz nasıl balık alamıyorsunuz ya?
Kaç metredeler?
Tabanda abi.
Dip. Nasıl yukarı?
Aldı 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 aldı.
Çekeyim mi biraz daha yukarı?
Bir bak bakalım. Alamadı. İndirin tekrar. Çok güzel balık yazıyor ya.
Ne abi?
Abi demek kahvaltı etmişler, aç değiller.
<laughs> Aynen abi.
Biraz action verin, tabana inin çıkın. Baksana Mahmut abi ekrana ya. Kapandı ekran balıktan.
Kapandı da gelen yok.
Ha. Çok güzel balık yazıyor ama ve lakin ya.
Yine dibe inelim.
İnin dibe, sen dipte balık abi tabanda. Baksana sen yukarıda oynuyormuşsun. Kapat hemen, kapat hemen.
Yok çektim, yavaş yavaş yukarı çektim biraz.
Ha, dur şimdi burada oynat ha. Bu hizada oynat. Bu şekilde evet. Çok enteresan ya. Neden yemiyoruz? Onurcuğum sen yardım et.
Geliyor mu abi?
Bir, ne bu? <laughs> Al şunu.
İzmarit.
<laughs> Gitti.
Dur abi.
O da düştü zaten, boş ver tamam.
O da düştü.
Gitti mi?
Gitti gitti gitti.
He, o da gitti.
Yapacak bir şey.
İyi takılmamış abi.
Tuta tuta onu.
Oo, Doğukan Bey neler yapıyorsunuz?
Sal abi.
Bir bak şöyle göster göster bakayım. Onur dur, Onur dur. Doğukan hayatının <laughs> bütün şansını bugün kullandı şu anda.
Al al al.
Çok güzel balıklar. Kupres ve izmarit. Tebrikler Doğukan Bey.
Ne oldu? Saldı mı abi?
Of kolyoz kolyoz. Al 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 çabuk çabuk. Buraya gel Onur, buraya gel çabuk.
Geldim abi.
Aşağıdan bir tane daha çık.
Oh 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 Doğukan Bey al çabuk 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 al içeri al
Geldim abi. Oo.
Birini kaçırdık.
içeri. Yeter bunlar bize hadi.
Sıkıntı yok abi. Olsun.
Ulan bu ne güzel iri ha.
Hızlı ol hızlı ol.
Oo abi bu.
Baksana iri iri.
Dodo helal olsun.
Şunları.
Asıl da canlandılar ha. La gitti mi? Yapma lan.
Gitmemişti. Sana yüzüyordur belki.
Yok. Üstünde.
Oo, İzmarit'in büyüklüğüne bak ya.
Anasını satayım. Bu ne la?
Oo, çok büyük abi İzmarit. Gerçekten kendi boyuna göre bayağı bir level atlamış bir boy.
Niye bile almaya başladın?
Arkadaşlar ketez avına da buyurun gelin. <laughs>
Devam abi. Düştü zaten kendi. Devam et. Dediğim şekilde.
Maşallah abi.
Tamam. Açıyı güzel ayarla kanka. Benim nasibine geldi daha, gördün.
<laughs> Büyük mü abi?
Yaklaştır şöyle. Kalama, kalama alma. Yaklaştır şöyle kanka şuraya. Makinenin dönüşünü göster yani demek istediğim.
Aynen. Bayağı basıyor herhalde.
He? Sağ sağ. Çok büyük değil bu ya.
Değil mi? Fazla çekmiyor mu?
dört beş kilo falan.
Çok büyük değil diyor.
dört beş kilo. Çok büyük değil, dört beş kilo falan. Abi bu bu işler böyle.
Bir de işin kötüsü biliyor musun ne?
Bizim için büyük, onun için ufak abi.
İşin kötüsü her gün çekene
<laughs>
Ve tam çılgın bir kuzu.
çek çektirtiyor.
Bak dört sekiz yüz, dört dokuz yüz falan gelecek.
Ay senin sekiz yüzünü dokuz yüzünü.
Azıcık git de dolaştırma bana. <laughs> Pislik yapıyor bilerek ya. Çok yok ya. Belki de dört anca. Belki granyoz da olabilir ama.
Aldı benim tralı attı, şimdi hava atıyor.
Bir dakika, tralı kim yakaladı lan? Doğukan sen yakalamadın mı?
Ben onu bunu bilmem.
Ya bak. Ya daha tral da, tral da yakalayamamışsın.
Hey çek, kıvırma kıvırma.
Tral da yakalayamamışsın daha. Çok büyük değil ya dediğin gibi.
Olsun abi.
Oha oha oha. Başta delirdi hayvan.
<laughs> Acaba yukarıya mı çıkıyordu, ondan mı?
Yok, dinleniyor.
Of.
Az daha geriden çeksene kanka. Hiç beni göstermiyor. Anca denizi çekiyorum boş boş.
Abi sen varsın hep.
sıfır altı aldın değil mi çekimi?
Aha.
Tamam. Süpersin. Dedim ya, tralın bak kuzusu var dedim bir tane. <laughs> Bir tral bir kuzu.
Abi bu ne böyle vurup vurup duruyor ama hiç.
Sıra sende abi.
Daha var var geliyor, ona da geliyor demek ki balık.
Aynen.
Ama yok ki bir şey.
Ona da geliyor.
Ağırlık yok ama vuruyor.
Azıcık, ha, azıcık yukarı sar abi. Ya bir git ya.
Vuruyor, bir şeyler vuruyor. Bu ne ya?
<laughs>
Bak bak böyle yapacaksın, tamam mı? Oltanı ver arkadaşa. Koş oltayı ver arkadaşa tutsun. Gel hadi.
Abi gözünü seveyim, kaçırmayın şu balığı. <laughs>
O da şu Doğukan da çeksin balık. Bak kaldırıyorsun, boşluğu sarıyorsun. Kaçıyor. Şöyle dur, açıyı ayarlayalım. Şöyle yan dur.
Vallahi aldık gene. Güzel bir boy. Basıyor.
Basıyor ağam diyor. Şöyle hemen.
Oo.
Nasıl, güzel mi? Sevdin mi?
Bana bak. Acaba yapsaydık keşke.
Güzel mi, sevdin mi? <laughs>
Abi tutun şu tabii. Ben iki dakika dalayım da çıkarayım şunu ya. Daha kolay olacak abi öyle.
Dur lan Alper, sen video çek.
<laughs>
Basıyor lan.
Basacak balık bu. Şuradan alırım ben balığı şimdi. Şöyle. Oo, daha görünmedi balık ha. Daha seksen metre falan var herhalde.
Hmm, tabii gittik. Var mı?
Korktun değil mi? Heyecanlandın.
Boşuna mı sana verdi sanıyor?
Hadi boşluk verme. Boşluk verme hadi. Dedim ama değil mi? Bu çağın bak bir tane kuzusu olacak diye. Ama kaçar ama gelir dedim ama basar yani.
Ayna verdi mi?
Yo. Verdi, geliyor kuzu.
Tamam.
Abi bunlar birbirine mi bağlanmış?
Gö görebildin mi?
Olabilir, dolaşmış dolaşmış olabilir abi. Yok hayvan beş altı var. Yok daha fazla. Buraya getir, buraya getir. Yaklaştı buraya. Bana yaklaştı.
Oo. Oo. Şuna bak.
O çok güzel. Bunu ayır da.
Şuna bak.
Dur abi. Dur abi.
Şuna bak.
Dur abi, güzel yemiş. Mavi penseyi versene arkamdan.
Ben de diyorum bir şeyler çekiyor beni, balık değil ama ya.
Vallahi iyi gelmiş. <laughs> Vallahi iyi gelmiş abi.
Dur abi. Abi sen orayı hallet. Ben bir balayı kaldırayım.
Ben şunu bir kurtar da.
Sen bir elinde bir tart abi onu.
beş altı falan işte. Nasıl kardeşim?
Vallahi maşallah var abi.
Güzel güzel aldık. Tamam, kapatabilirsin abi.